Bugün sizlerle meşhur Asya detoksumu paylaşıyorum. Kimse bizi durduramaz. Bu yaz biz imzamızı atıyoruz diyorum. Ve Asya detoksunun ilk tarifiyle geliyorum arkadaşlar. Yani çok basit yemekler, böyle uğraştırıcı, onu yaptım bunu yaptım. Hayır, çok fresh bir detoks aslında. Benim oğlan altı aylık oldu. Büyük ihtimal diş çıkarıyor ve uyumadık. Ama babası uyudu. Bu da gece duydun değil mi Berkin'i? Duymama ihtimalin yok çünkü. Tazeleyecek, mutlu hissettirecek bir program. İnşallah güzel bir hafta geçirelim. Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Nurdan Balakçı. Bugün sizlerle meşhur Asya detoksumu paylaşıyorum ki gerçekten bunu asla hiçbir yerde paylaşmamıştım. Danışanlarıma özel geçen yıllarda yapmıştık ve sonuçlar çok çok etkili, harikaydı. Sizler için de bu özel programı burada paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar şu programdan önce biraz bahsetmek istediğim konular var. Değişik bir kış geçirdik. Pandemi, evlerde, öyle olunca biz de biraz yemeği abarttık. Ve sonrasında vücut iyice hantallaştı. Ama şimdi bomba gibi bir yaz geliyor ve bizler de bomba gibi olmalıyız. Bunun için öncelikle toksinlerden arınmalıyız. Fazlalıklarımızı da üzerimizden attıktan sonra evet kimse bizi durduramaz. Bu yaz biz imzamızı atıyoruz diyorum. Şimdi arkadaşlar programa başlamadan önce Asya detoksunda neler yasak, neler izinli onlardan da bahsetmek istiyorum. Ve şunun sözünü de veriyorum. Ciddi anlamda oldukça etkili, benim her yaz uyguladığım ve sonuçlarını bizzat hissettiğim, özellikle de şunu da söyleyeyim, <laughs> düğün zamanı yaptığım programım da aslında bu benim. O zaman biz eşimle Nisan ayı gibi evlenmiştik bundan dört yıl önce ve o zaman kendi üzerimde uyguladığım, gayet araştırarak uyguladığım bir programdı. Şimdi sizler için de paylaşıyorum. Evet, konudan konuya giriyorum ama bu program nasıl çıktı, nasıl oluştu onu da sizlere anlatmak istiyorum açıkçası. Tayland'a sık sık giderim ve gerçekten çok sevdiğim bir ülke. Kendimi huzurlu hissettiğim ülkelerden biri. Oradaki insanların ne kadar dinç, aynı zamanda fit olduklarını görünce nasıl besleniyorlar merakı sardı bende. Ve hani onlarla sohbete giriştim. Neler yiyorsunuz, neler yemiyorsunuz, bizim kültürümüzde neler uyumlu, neler uyumsuz. Bunun sonucunda da bize göre bir endeksledim aslında. Yani tabii ki de her şeyi direkt alamazdım. Çünkü Tayland mutfağı biraz bizim mutfağa uzak aslında. O yüzden de bize yakın olanları alıp bizim detoksumuzun içerisine koydum arkadaşlar. Evet, bu programda yasaklar şu. Kırmızı et yasak. Bir haftalık bir program, kırmızı et yemiyoruz arkadaşlar. Etimizi beyaz etten sağlayacağız.
Yine salamura ürünler yasak. Bununla beraber paketli ürün tüketmiyoruz, un tüketmiyoruz, şeker tüketmiyoruz, tuz tüketmiyoruz arkadaşlar. Şunu da bilgisini vereyim. Sigara ve alkol mümkünse bu programda olmasın yedi gün boyunca ki detoks yapıyoruz arkadaşlar. Toksinlerden arınmak istiyorsak bunlardan uzak duracağız. Peki neler serbest, ne ağırlıklı olmalı? Bu program meyve ve sebze ağırlıklı. Bol bol meyvemizi ve sebzemizi yiyeceğiz. Bununla beraber süt ürünleri çok önemli ki protein ihtiyacımızı süt ürünlerinden sağlayacağız. Özellikle yoğurt vazgeçilmezimiz olacak. Yine dediğim gibi kırmızı etten uzak olduğumuz için beyaz et tercih edebiliriz. Beyaz etten de mümkünse tavuk yerine balığı tercih etmenizi istiyorum. Çünkü tavuklar biliyorsunuz ki çok da masum değil. Yani tavuklar masum da <laughs> ah zavallı tavuklar. Onların yetiriliş ve bizlere sunuş şekli masum değil. Antibiyotiklerle besleniyorlar. O yüzden kaş yapalım derken göz çıkarmayalım. Vücudu toksinlerden arındıracaksak tavuk tüketmeyelim. Ama onun yerine hindi tüketebilirsiniz. Hindiler daha masum. Şu an böyle biraz şey gibi oldu. Tavuk hindi kavgası çıkartmak istemiyorum ama maalesef yetiştirme şartları ortada. Üzücü bir durum. Evet, balık ama ilk tercihimiz olsun. Bununla beraber bol sıvı tüketimi önemli. Hadi gelin, çok konuştuk, detoksa geçelim. Birlikte hem size detoksa neler yapılacak hem de tarifleri paylaşmak istiyorum. Ve Asya detoksunun ilk tarifiyle geliyorum arkadaşlar. Ananas smoothie. Hem de böyle o kadar serin serin insanı böyle rahatlatan bir tadı var ki arkadaşlar. Şimdi paylaşacağım, siz de fark edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar genelde detokslara mantığımız şu. Ne kadar kilo verebiliriz bu hafta işte. Ben buraya garanti bile vermiyorum. Diyorum ki size toksinlerden arınacaksınız. Ne kadar kilo vereceğinizi söylemiyorum ama yani ciddi anlamda siz yaşayıp göreceksiniz. Hatta altına yazın. Şimdi geliyorum tarife. Muzumuz var. Ben donmuş muz kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü ben böyle frozen tadı, yani açıkça serinlemiş bir şekilde dondurma gibi içmeyi seviyorum. O yüzden donmuş muz kullanıyorum. Ananasım var. Şöyle bir halka dilim yaklaşık ekliyorum. Bununla beraber sütüm var. Mümkünse eğer bizi takip eden arkadaşlarım belki vegan olabilir, vejetaryen olabilir ya da normal beslenen biriyseniz de mümkünse soya sütü veya Hindistan cevizi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki de orada Hindistan cevizi suyu kullanılıyordu Asya'da ama yoksa evinizde tabii ki de normal süt de kullanabilirsiniz. Evet, laktozsuz süt yine tercih edebilirsiniz. Ben soya sütü kullandım. Ve mümkünse bir parça da nane ekliyoruz. Ve sonrası bu kadar basit. Böyle dondurma tadında. Sesim duyuluyor mu? Müthiş. Evet, şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bu smoothie'yi üç gün kahvaltıda kullanacağız. Şimdi tek tek hepsini anlatacağım. Hemen şuradan ah, geldim. Kıvamını göstermek istiyorum. Muhteşem bir tat. Her seferinde şunu çıkarırken sıkıntı yaşıyorum. Şunun kıvamına bir bakar mısınız?
Evet, bu harika lezzetli smoothie'yi kahvaltıda üç gün boyunca yapıyoruz. Ananaslı, muzlu ve gerçekten enerji de verici, onu da belirteyim. Bu detoksumuzda yine yağlı tohumlardan oldukça faydalanmamız gerekiyor arkadaşlar. Mümkünse badem tercih edebiliriz. Tabii bunu ülkemize göre tercih ettiğimizde fındık olarak da tercih edebiliriz. Şimdi öğlenimizi hazırlıyoruz ve gerçekten çok basic, yani çok basit yemekler, böyle uğraştırıcı, onu yaptım bunu yaptım. Hayır, çok fresh bir detoks aslında. Şimdi geliyoruz öğleni hazırlayalım. Öğlen için gerekli olan şeyler bir adet kabak ve bir adet havuç, aynı zamanda yanında da yoğurt. Bu kadar. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Mümkünse meyve sebzeler biliyorsunuz tarım ilaçlarına maruz kalıyor. Bu yüzden sirkeli suda biraz bekletmenizi tavsiye ediyorum. Sonrasında iyice soyuyoruz. Gördüğünüz gibi kabağı soyup soğana çevirdim. Ve elimde zor tutuyorum, kayıyor. Hayat da böyle işte, elimizden kayıyor yani. Bugün nedense gerginim mutfakta. Çünkü aslında bu videoyu çekmeden önce gece Berkin Bey, Berkin biliyorsunuz, takipçiler biliyordur. Benim oğlan altı aylık oldu. Büyük ihtimal diş çıkarıyor ve uyumadık. O uyumadı, bizi de uyutmadı. Ama babası uyudu. Ve o adamın yanında öyle uyuyor. O sesle nasıl uyuyorsun be arkadaşım? Ve ben Berkin'i bir ara susturmaktan vazgeçtim. Sırf eşim kalksın diye. Yok, inatla kalkmıyor. Öyle işte kızlar, siz beni anladınız. Ama çocuğu seveyim demesini biliyor. Getir de şöyle beş dakika seveyim. Seviyor ve bırakıyor.
Babalık o zaten.
<laughs>
<laughs>
Evet, burada çekim yapan arkadaşım Mert. Babalık o zaten dedi. Babalıktan kastı bu. Evet, kabak ve havuçları rendele, ay rendelemedik, soyduk. Şimdi rendeleyeceğiz. Bu da gece duydun değil mi Berkin'i? Duymama ihtimali yok çünkü. Kabağımızı ve havucumuzu rendeliyoruz. Miktar çok önemli değil ama yani oturup da üç kabak yemezsiniz diye düşünüyorum. O yüzden benim için yani hatta şöyle söyleyeyim, yarım kabak yeterli aslında ama dilerseniz daha da fazla yapabilirsiniz. Ve yine yarım havuç rendeliyorum. Yaklaşık şöyle dört yemek kaşığı ama ben şu an tepeleme koyduğum için üç yemek kaşığı tepeleme olarak gayet mezemiz hazır. Aslında bunu birçoğunuz biliyordur. Annelerimiz gün salatası olarak yapar. Yani birçoğunuz tatmıştır zaten. Sadece annelerimiz bunu yaparken önce tavada kavuruyor. Sonra içerisine yoğurt ve mayonez ekliyor. Tabii ki de mayonez yok. Detokstayız kızlar ve beyler. Gayet makul, pratik bir meze yapıyorsunuz aslında. Şöyle dediğinizi duyar gibiyim. Hatta videodan çıkacaksınız. Iy, çiğ kabak mı? Ciddi anlamda söylüyorum. Bunu benim eşim yediyse herkes yer. Ben Eşim yani Mutlu'ya tattırdım ve gayet öğün olarak tercih etti. Yağlı tohum olmadan detoks düşünülemez. O yüzden içerisine iki tane tam ceviz kırıp yine üzerine ekleyebilirsiniz. Gerçekten de söylüyorum, hem sizi tok tutacak hem de görüyorsunuz kabağın etkisini de biliyorsunuz ödem atmaya yönelik. Bu detoksta olmazsa olmaz öğlen yemeğimiz de bu şekilde. Evet, kahvaltımızda dedik ki ananaslı smoothie'miz var. Şuraya arkadaşım yazar umarım. Kahvaltıda dediğim gibi ananaslı muzlu smoothie. Arada on tane bademimiz, fındığımız veya var. Öğlen yemeğimiz kabaklı ve havuçlu bir meze, yoğurtlu meze. Cidden çok pratik. Yani kimse şunu diyemez bana. Ay zaman yok yapmaya. Kusura bakmayın, bir havuç ve kabakla rendeleyemiyorsak kendimize hiç değer vermiyoruz demektir. Gayet basit, hiç de uğraştırmayacak, pişirme yok. Fresh, yaza uygun bir salata öğlen olarak. Arada yine mümkünse on tane badem tüketmenizi istiyorum. Akşam yemeğinde de bir el büyüklüğünde, bir avuç içi demiyorum, bir el büyüklüğünde ızgara veya fırın, balık özellikle olursa çok sevinirim. Olmazsa beyaz etten hindi veya tavuk tercih edebilirsiniz. Aslında üç gün gayet basit, sizi yormayacak bir menü. Gelelim diğer iki günümüze. Şimdi diğer iki günü sizlere tarif olarak göstermeyeceğim çünkü çok basit. Dediğim gibi yani bu program sizi mutfakta yormayacak. Çoluğum var, çocuğum var, aynı oradan yemek yapamam. Öyle bir detoks değil. Onu karıştır, bunu karıştır. Ben de öyle detokslardan çok hoşlaşmıyorum aslında. Çünkü gerçekten mutfaktan çıkamıyorsunuz. Yani o detoks size ikinci gün yani olmuyor zaten. İptal. Evet arkadaşlar. Sabah bizi tok tutacak bir protein ihtiyacımız var. Yumurta. Sabah iki adet yumurta, yanına bol söğüş ekliyoruz arkadaşlar. Ara öğünde ananas tercih ediyoruz. Bir dilim ananas tercih ediyoruz. Öğlen çok basit yine yoğurtlu semizotu salatası. Herhalde bilmeyen yoktur. Evet arkadaşlar, bol semizotuna dört kaşık yoğurdu karıştırıyoruz. Üzerine nane veya pul biber dökebilirsiniz. Öğlen yemeğimiz bu. Arada yine bir veya iki dilim ananas tercih ediyoruz. Ananası zaten bilmeyen yoktur. Benim göbek adım olacaksa ananas olmalı zaten. Gerçekten yağ yakımını, hani ben hiçbir besin için demiyorum yağ yakar diye ama ananas muhteşem bir besin arkadaşlar. Ananası tercih ediyoruz. Akşam yemeği olarak da yine semizotu ve yoğurt. Gördüğünüz gibi gayet basit. Hiç sizi yormayacak, pişirmeyle uğraşmayacaksınız. Hepsi soğuk olarak, yaza uygun olarak uygulanabilecek menüler. Şimdi arkadaşlar bu detoks programında özel bazı içeceklerimiz var. Özellikle sıvı tüketimi çok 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 önemli. Bol bol su içeceğiz. Zaten suyun iştah kapatıcı bir özelliği var. O yüzden sularımızı üç litreye tamamlıyoruz.
Ve mümkünse limonlu yani alkali su tüketiyoruz. Bu detoksun diğer bir özel içeceği kraliçe çayı ve onu zaten bir önceki videomda vermiştim. O da çok çok özel. Gerçekten yağ yakımını hızlandıran, selülit giderici, aynı zamanda yaz geliyor olarak kullanabileceğimiz bir çay. Benim yazın vazgeçilmezim vallahi ananas çayı. Hani böyle birçok şeye para vererek kullanıyoruz ya, selülit giderici kremler falan filan. Vallahi buyurun evde bedava. Hem de o ananas kabuklarını çöpe atıyorsunuz var ya, deliriyorum. Çünkü yağ yakımını hızlandırıcı madde kabuğunda iki kat fazla. O yüzden ona dikkat. O çayı da zaten paylaşmıştım. Şurada ya da burada ya da <laughs> şuralarda bir yerlerde linkini arkadaşlarım bırakır. Oradan da izleyebilirsiniz. Ara öğünlerde de günde bir fincan tüketebiliriz. Bu arada arkadaşlar şunu da bir bilgisini vereyim. Ananas alerjisi olan arkadaşlarım bu konuda biraz daha dikkatli ve temkinli olması lazım. Böyle dilde yanma olabilir. Oradan fark edebilirsiniz. O zaman tabii ki de uzak duruyoruz. Buna da dikkat etmeyi unutmayalım. Evet, bu detoks oldukça etkili. Yaza toksinlerden arındırarak giriyoruz. Hem evlerde kapalı kaldık. Böyle zaten depresif bir haldeyiz. Biz bizi tazeleyecek, mutlu hissettirecek bir program, hem de ince bir şekilde bu detoksun sonrasında hissedeceksiniz. Aynaya baktığınızda zaten bunu fark edeceksiniz. Zaten mezureyle de ölçüm yapın. Öncesi ve sonrasında farkı göreceksiniz. Sizleri seviyorum. Asya detoksunu her yaz rahatlıkla yapabilirsiniz. Özellikle bu mevsimlerde. Bu detoksla gerçekten beş günde böyle etkin bir değişim göreceksiniz. Hani böyle şunu demiyorum, şu kadar kilo vereceksiniz, bu kadar kilo vereceksiniz. Çünkü her birimizin kilosu farklı. Ama şunu bilin. elli kiloda olsanız, yani son kilolarda da olsanız bu programla kilo vereceksiniz. Yani ben zaten son kilolardayım, benim vücudum şaşırmıyor diyorsunuz ya, işte bu program vücudu şaşırtmaya yönelik. Hele ki takılan kilolar varsa bu programı kesinlikle yapsın. Bu programın ikinci partı var. Peş peşe yaptığınızda ise bir beden inceldiğinizi görebiliyorsunuz. Onu da beğeni sayısına göre paylaşacağım sizlerle. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca like atmayı unutmayın. İnşallah güzel bir hafta geçirelim.